Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bugün sizlerle birlikte arkadaşlar <clears throat> size Minecraft'ta şey göstereceğim. DecoCraft modunu iki kere göstermiştim. Ee, bu da üçüncü olsun dedim. Bir dakika, bu sandıkta ne var? Merak ettim. Yine her zamanki gibi kır. Evet, şimdi <clears throat> yaratıcı seçeneklerden şunu barışçıl yapalım. Tamam diyelim. <clears throat> Arkadaşlar burada sesim birazcık kısık, kötü geliyor olabilir. Çünkü hastayım birazcık. <clears throat> Hemen tanıtıyorum. Öncelikle bu araba modunu tanıtmıştım. Bunu tanıtmayacağım o yüzden. Burada pencereler var. İlk önce. Şöyle alayım göstereyim. Şöyle. Alın bak. Bu merdiven şey galiba. Evet. Güzelmiş. Bunu da beğendim. Bu büyük bir tane cam. Harbi büyükmüş he. Bu da açılıp kapanan cam bakın. Gördünüz mü? Bu da açılıp kapanıyor mu bu? Yok. E, kapanıyormuş. Hani burada bu kapıya benziyor. He. Cam değil resmen kapı. Sıra bu kırmızı da aynısı. Bu da aynısı. Sıra hemen bunları koyalım. Geri. Evet. <clears throat> Bunlar müzik şeyi arkadaşlar. Bunlarla çok şey yapmamıza gerek yok bakın. Bunlar gereksiz, şöyle koyuyoruz mesela. Efe Berke ve Kaan Style yapıyor. Böyle. Efe Berke Kaan Style'ın başını şişiriyor böyle, mikrofon koyuyor önüne. <clears throat> Gerçekten boğazım çok acıyor arkadaşlar. <clears throat> Ana! Arkadaşlar bu moda güncelleme gelmiş. Lan bunlar yoktu. Bir dakika. Bunlar hiç yoktu. Lan harbiden güncelleme gelmiş. Oha, güncelleme yalnız çok güzel.
Oho, gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim. Bunlarla bir tane <clears throat> ev yapabilirim. En alta inelim. E, ne oldu lan? Şimdi burada barikatlar var. Bakın bu da yeni. <clears throat> Bunlar da yeni gelmiş. Bunlar da yoktu arkadaşlar. <clears throat> Bunlar da yeni gelmiş. Cips makinesi. Kola makinesi. Şuradan alayım bir tane Lice aldım. Burada işte bir tane merdiven var. Çıkabiliyor muyuz? Ana çıktım. Bu ne? Korsan şey galiba. Bu da arkadaşlar, bu ne bilmiyorum. Bu da artık şeydir artık. Ne? Diye havludur. Duvar. He, dekorasyonlu duvar. Evet. Sıra, sıra buraya geldik. Burayı hiç göstermeme gerek yok. Burayı da göstermeyeyim. Evet, sıra bunlar. Bunlar da yeni gelmiş arkadaşlar bu arada. Bakın. Mesela bu kapı yeni gelmiş. Kapı mı artık cam mı bilmiyorum ama. Kapı mı lan? Bakayım. Yok, cam. Bu da yeni gelmiş. Ondan sonra bu. Aha, bu da yeni gelmiş. Evet arkadaşlar sıra. Evet arkadaşlar sıra. Ee, bu sayfayı göstereceğim. Burası mutfak. Bir dakika. Benim en sevdiğim yer. Aa, bura. Lan. Abi her yer yeni geliyor yalnız. Oha ya. Her yer yeni geliyor abi. Arkadaşlar bu arada bir tane yapıp bunları koyacağım. Hatta videoyu durdurayım. Hemen yapayım koyayım. Evet arkadaşlar. Evi yaptım ama bok gibi oldu. Şimdi de küçük ev yaptım. Tanıtmaya devam edeyim. Arkadaşlar burada <clears throat> doktor şeyleri var. Bir dakika şunları atalım. Hmm. Doktor şeylerini göstereceğim size bir dakika. Hı. Bu iksircinin doktor şeyleri var ve ve bunlar da yeni gelmiş. Bir tane iksir masası, bir tane fis. Ay.
Şundan alalım koyalım. Bir tane lan bir tane burada şey var. Bir tane de burada dünya var. Ha, dünya. Evet, bunları, bunlara. Evet arkadaşlar, tam tanım tam tanıma tam tanı durun durun şunları da göstereyim. Burada şeyler var. Burada bilgisayarlar var. Bir dakika. Aa, bu da yeni gelmiş. Cat Clock. Çok güzel. Kedi. Yalnız bir şey diyeceğim. Cat Clock duvara. Yalnız bir şey diyeceğim. Bu karton kete benziyor. Ay çok tatlı ya. Neyse arkadaşlar bu videonun... Aa arkadaşlar bu arada yangın tüpü de gelmiş. Çok iyi. Burada bebek oyuncakları var. Bunlar da yeni gelmiş. Abi her şey yeni geliyor. Burada kupalar var. Ondan sonra burada da köpek şeyleri var. Yani köpek şeyleri değil, işte köpek şeyleri var. Neyse arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere ve bay bay. Bay bay arkadaşlar.